Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltılarınız ve çay saatleriniz için su böreği lezzetinde oldukça pratik bir börek tarifim var. Tavada kırpık börek yapacağız. Buyurun hemen tarifimize geçelim. İlk önce sosumuzu hazırlayalım. Bunun için çırpma kabımızın içerisine 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı soda, 1 çay bardağı eritilmiş tereyağı, isterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. 2 adet yumurta, 2 yemek kaşığı sirke, 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı da kabartma tozunu ekleyip malzemelerimizi çırpalım. Tariflerimde kullandığım ölçüleri ve malzeme listesini mutlaka açıklama kutusuna ekliyorum her zaman. Oradan da ulaşabilirsiniz. Sosumuz hazır. Bu tarifimde 3 tane yufka kullandım. Bu şekilde katladım, görüyorsunuz. Bir bıçakla kalın şeritler halinde doğrayacağız. İsterseniz elinizle de parçalayabilirsiniz. Gelişi güzel, hiç fark etmez. Oldukça da pratik ve lezzetli bir tarif. Umarım mutlaka denersiniz. Yufkalarımı doğradım. Şimdi şöyle iyice harmanlayıp aralarını açalım. Böylece hem sosu daha güzel çekecek hem de katman katman olacaktır. Tamamen harmanladıktan sonra ikiye ayıralım eşit bir şekilde. Yufkaların yarısını hazırladığımız harcın içerisine alalım ve bir kaşık yardımıyla sosu iyice çekmesini sağlayalım. Bu sos gerçekten su böreği lezzetini veriyor. Mutlaka deneyin. Bir kevgirle sosunu süzerek alalım. Ben tavanın tabanını daha önce erittiğim tereyağından kalanla yağlamıştım. Sizler de yağlayın. Şimdi yufkalarımızı bu şekilde tavanımızın alt kısmına güzelce yerleştirelim. Açıkta yer kalmamasına dikkat edelim.
Ben iç harcı olarak 150 gram beyaz peynir, 100 gram da kaşar peyniri kullandım. Bir tutam da maydanoz doğradım. Tercihinize kalmış, farklı peynirler de kullanabilirsiniz. Güzelce yerleştirelim. Çok iyice kenarlarına doğru ulaştırmayalım. Kenarları tavaya değerse yanıklar oluşabilir kaşar olduğu için. Şimdi yufkanın geri kalan yarısını da sosumuzun içerisine alalım ve yine iyice karıştıralım. Bu sos 3 yufka için tam denk geliyor. Ve artık böreğimizin üst kısmını da güzelce yerleştirelim. Yine aynı şekilde açıkta yer kalmamasına özen gösterelim lütfen. Çünkü pişirirken içerisinde kaşar peyniri de olduğu için eriyip akmalar olabilir. Hem de güzel görünmez. Evet, kenarlarını da güzelce yerleştirelim. Ve artık pişirmek için hazır. Çok az da sosum kalmıştı. Onu da üzerine şöyle döktüm. Çok kısık ateşte pişiriyorum. Döküm tava kullandım. Eğer normal bir tava kullanıyorsanız şöyle gösterdiğim gibi mutlaka tavayı ocağın üzerinde hareket ettirin ki eşit bir şekilde kızarsın böreğimiz. Ara ara da bir spatula ile mutlaka altını kontrol edelim. Çok kısa sürede kızarıyor zaten. Ama mutlaka kısık ateşte yapalım lütfen bu işlemi. Şimdi ben genişçe bir tepsi kullandım. Çevirirken kolaylık olsun diye dikkatlice şöyle çeviriyoruz. Ve aynı şekilde tekrar tavamıza yerleştirelim. Görüyorsunuz gayet güzel kızardı. Şimdi aynı şekilde bu tarafını da pişireceğiz. Hazırlamasıyla pişmesiyle toplamda yarım saatte böreğim servise hazırdı. Birkaç dakikada dinlendirdim elime rahatça alabilmek için. Hemen bir dilim çıkartıp yakından göstereyim sizlere de. Görüyorsunuz kat kat gayet güzel bir börek oldu. İnanın su böreği lezzetini asla aratmaz. Şöyle hemen elimle de bölmek istiyorum. Gayet lezzetli, pratik bir börek. Umarım sizler de bu tarifimi dener ve beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca abone olduktan sonra zili tıklarsanız da bundan sonraki tariflerimi ilk izleyen siz olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.